Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İhlâs Sûresi, Kur'an-ı Kerim'in 112. suresi. Mekke döneminde nazil olmuştur. Toplam 4 ayettir. Kur'an'ın ve İslam'ın özü olan suredir. Bu sebeple bu isim verilmiştir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. De ki, Allah birdir. Allah samettir. Her varlık ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Başvurulup yardım istenilecek tek varlık O'dur. O baba olmadı ve doğmadı da. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. İşte değerli izleyicilerimiz, burada da Allahu Teala'nın özellikleri anlatılmaktadır. Nedir? Birdir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. O baba olmamıştır ve doğmamıştır. Yani doğmamıştır ve doğurulmamıştır, doğurmamıştır da. Hiçbir şey ona denk değildir. Bunlar da karşımıza soru olarak gelebilir. Yani İhlâs Suresinde Allahu Teala'nın hangi özellikleri dile getirilmiştir diye karşımıza bir soru gelebilir. Değerli izleyicilerimiz, bu bölümde İhlâs Suresinin Türkçe mealini arz ettik. Allah'a emanet olun.